Çavuşoğlu'ndan Mısır konusunda önemli mesaj. A B D F on altı konusunda Türkiye'ye yeşil ışık yaktı. El Monitör. Ukrayna kriziyle birlikte A B D-Türkiye arasında yeni bir dönem başlıyor. Çipras. Türkiye jeopolitik açıdan büyük güç. Borrell'den Azerbaycan-Ermenistan görüşmelerine dair flash yorum. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Çavuşoğlu, Mısır'la önümüzdeki günlerde adımlar atılacak. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Brüksel'de gerçekleştirilen NATO Dışişleri Bakanları Zirvesi'nin çıkışında basın açıklamasında bulundu. Bakan Çavuşoğlu açıklamasında Mısır'la Türkiye arasında başlatılan normalleşme süreciyle ilgili gelinen noktayı değerlendirdi. Dün yayınlanan Dışişleri Bakanlığı Büyükelçiler Kararnamesi'nde Mısır'a büyükelçi atanmamış olmasıyla ilgili soruya cevap veren Çavuşoğlu, sürecin ne yönde olduğuna ilişkin bilgi verdi. Normalleşme sürecinin olumlu yönde devam ettiğini belirten Dışişleri Bakanı, önümüzdeki günlerde yeni adımların da atılacağını belirtti. Çavuşoğlu şunları söyledi. Mısır'la ilişkileri normalleştirme konusunda adımlar atıyoruz. Önümüzdeki günlerde de bazı adımlar atacağız. Maslahat güzar düzeyinde iki ülke birbirini temsil ediyor. Mevcut maslahat güzarımızın görevi doldu. Yeni bir arkadaşımızı atayacağız. Eğer yarın elçilik açmaya karar verirsek, büyükelçiler de görevlendireceğiz. Türkiye ile Mısır'ın arası Mısır'da gerçekleştirilen darbe sürecinden bu yana diplomatik olarak açık konumdaydı. Büyükelçilerin çekildiği ülkede Türkiye maslahat güzar seviyesinde temsil edilirken, son olarak geçtiğimiz aylarda iki ülke özellikle Doğu Akdeniz'de işbirliği noktasında ilişkileri yeniden gözden geçirme kararı almıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı konusunda yeşil ışık. Türkiye'ye satışı ulusal çıkarlarımıza uygun. A B D Dışişleri Bakanlığı Kongre'ye gönderdiği mektupta Biden yönetiminin Türkiye'ye F on altı savaş uçağı satışının A B D'nin ulusal güvenlik çıkarlarıyla uyumlu olacağına ve NATO'nun uzun vadeli birliğine hizmet edeceğine inandığını açıkladı. Türkiye, Ekim ayında Amerika Birleşik Devletleri'nden kırk adet Lockheed Martin yapımı F on altı uçağı ve mevcut savaş uçakları için seksene yakın modernizasyon kiti satın almak için talepte bulundu. Washington şu ana kadar standart silah satış sürecinden geçmesi gerektiğini söyleyerek satışla ilgili herhangi bir görüş belirtmekten kaçındı. A B D Dışişleri Bakanlığı, Kongre'ye Biden yönetiminin Türkiye'ye F on altı savaş uçağı satışının A B D'nin ulusal güvenlik çıkarlarıyla uyumlu olacağına ve NATO'nun uzun vadeli birliğine hizmet edeceğine inandığını açıklayan bir mektup gönderdi. Mektupta iki ülke arasındaki ilişkilerin gergin olduğu kabul edilirken, Türkiye'nin Ukrayna'ya desteğine ve bölgede kötü niyetli etkilere karşı önemli bir caydırıcı güç olmasına değinildi. Mektup, satış için herhangi bir güvence veya zaman çizelgesi sunmazken, Ankara'nın Rus S dört yüz sistemlerini satın almasının ardından Washington'un cezai eylemlerinin ödenen önemli bir bedel olduğu vurgulanıyor.
Türkiye ve A B D, Ukrayna krizinin ortasında yeni ve yapıcı bir döneme başlıyor. El Monitör'de yayınlanan bir analiz yazısında Türkiye-A B D ilişkileri ele alındı. Yazıda uzun zamandır beklenen Türk-A B D stratejik mekanizmasının iki ülkenin ellerinden geldiğince işbirliği yapmasına yardımcı olacak düzenli kanallar oluşturmayı ve çözüm bekleyen sorunların krizlere dönüşmesini önlemeyi amaçladığı vurgulandı. Analiz şöyle devam ediyor. Aylarca süren diplomasinin ardından Türkiye ve A B D, ekonomi ve savunma gibi alanlarda işbirliğini artırmak için stratejik bir mekanizma başlattı. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın siyasi işlerden sorumlu müsteşarı Victoria Nuland, Türkiye Dışişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı yetkilileriyle görüşmesinin ardından Türk basınına yaptığı açıklamada, ilişkilerde yeni bir enerji var, dedi. Yeni mekanizma, Türk ve Amerikalı yetkililerin ticaretten insan haklarına ve sivil topluma ya da Suriye'den Ukrayna'ya bölgesel meselelere kadar tüm konular hakkında konuşmalarına izin veriyor. dört Nisan'da A B D-Türkiye ortak açıklaması bu yıl içinde bakanlar düzeyinde bir toplantı olasılığını ortaya koydu. Diplomatik kaynaklara göre bunun Washington'da gerçekleşmesi ve Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Başkan Biden'ın göreve başlamasından bu yana ilk resmi ziyaretini gerçekleştirmesi bekleniyor. Açıklamada Nuland ve Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal'ın ekonomik ve savunma işbirliği, terörle mücadele ve ortak bölgesel ve küresel çıkarların kilit alanları dahil olmak üzere karşılıklı çıkar konularını gözden geçirmek için Ankara'da bir araya geldikleri belirtildi. Washington Yakın Doğu Politikaları Enstitüsü'nden ve Sonbaharda Sultan kitabının yazarı Soner Çağaptay, A B D ve Türkiye bir tartışmaya giren eski arkadaşlar olsaydı birbirlerinin numarasının engelini kaldırdıkları an bu olurdu, diyerek bir şaka yaptı. Diplomatik kaynaklar amacın ilişkileri körükleyen kronik sorunlar üzerinde durmak yerine olumlu işbirliği alanlarına odaklanmak olduğunu iddia ediyor. Carnegie Europe'un eski diplomatlarından Sinan Ülgen, El Monitör'e şunları söyledi. Mekanizmanın başlatılması ilişkide kesinlikle daha yapıcı bir dönemin başlangıcıdır. Kurulan yeni mekanizma, A B D'nin Suriye politikasından Türkiye'nin Rusya'nın S dört yüz füze savunma sistemini satın almasına kadar ilişkilerdeki tüm zorlu noktalara belki çare olmayacak. Ancak yine de bu reddedilmemeli. Zira mekanizma, ticaret veya bölgesel sıcak noktalar gibi konularda işbirliğini derinleştirmek için farklı düzeylerde istişarelerle kapsamlı bir platform sağlıyor, dedi. Ülgen, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle sürecin hızlandığını söyledi. A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman, Ankara'ya gelerek stratejik mekanizmanın önemini vurguladı. Ankara ve Washington arasındaki anlaşmazlıklar arasında Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz füze savunma sistemleri satın alması, Washington'un Y P G ile işbirliği yapması, Libya ve Doğu Akdeniz'deki politika farklılıkları ve insan hakları sorunları yer alıyor. Ankara kaynakları A B D Büyükelçisi Jeff Flake'in gelişiyle uzlaşma çabalarının yoğunlaştığını söylüyor. Ankara'daki bir diplomatik kaynak, Flake'in nasıl çalıştığını biliyoruz ve bilgisini, bağlarını ve buradaki zamanını Türkiye'nin Washington'la ilişkilerini geliştirmek ve derinleştirmek için kullanmaya hevesli, dedi. Çağaptay, El Monitör'e verdiği demeçte, Önal'la Nuland arasındaki açık hattın çok önemli olduğunu ancak yine de Erdoğan'ın istediği A B D Başkanı Joe Biden'la düzenli temasın gerisinde kaldığını söyledi. Ukrayna Savaşı Erdoğan için bir lütuf ve lanettir. Türkiye'yi NATO ve batılı müttefikleri tecritten uzaklaştıran bir katalizör görevi gördü. Ama aynı zamanda bir lanet. Çünkü savaş devam ederse, özellikle Ankara Rusya'yı kızdıracak adımlar atmak zorunda kalırsa bunun siyasi ve ekonomik maliyetleri olur, dedi. A B D Ticaret Bakanlığı Müsteşarı Marisa Lago, mekanizmanın ekonomik ve ticari işbirliği hedeflerini ilerletmek için beş altı Nisan tarihlerinde Ankara'yı ziyaret ediyor. Çağaptay, Türkiye'deki ekonomik durum göz önüne alındığında Erdoğan'ın yabancı yatırımı çekmek için Washington'da iyi ilişkilere ihtiyacı olduğunu söyledi. Bu yüzden Biden'la düzenli olarak görüşmesi onun için iyi olurdu. Ancak Biden'ın bu aşamada eğilimi yok. Nuland, Hürriyet Daily News'ten Serkan Demirtaş'a verdiği röportajda yeni mekanizmanın bakanlık ve hatta Cumhurbaşkanlığı düzeyinde görüşmelere izin vereceğini söylerken, hiçbir Türk uzman henüz Erdoğan'la Biden arasında yüz yüze bir görüşmeye bahse girmek istemez. Türk tarafının imalarına rağmen geçen ay Brüksel'de düzenlenen NATO zirvesinde böyle bir toplantının gerçekleşmemesi bunu kanıtlıyor. Çağaptay, S dört yüz sorunu çözülmediği sürece böyle bir toplantının gerçekleşmesi olası değil, dedi. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüzleri satın almasının ardından A B D Türkiye'yi F otuz beş ortak taarruz uçağı programından çıkardı. Türkiye'nin talebi mevcut F on altı filosunu yükseltmek ve yeni F on altılar satın almak. Ancak bu da Kongre tarafından engellendi. Ülgen, F on altı konusunda Kongre'den olmasa da en azından yönetimden ilerleme olasılığı var, dedi. Reuters'ın bildirdiğine göre Dışişleri Bakanlığı on yedi Mart tarihli bir mektupta Türkiye'ye potansiyel F on altı savaş uçağı satışının A B D'nin ulusal güvenlik çıkarlarıyla uyumlu olacağını ve aynı zamanda NATO'nun uzun vadeli birliğine hizmet edeceğini söyledi. Ancak Ülgen hem Ankara hem de Washington için S dört yüz füzeleri konusunda anlaşmanın daha zor olacağı konusunda uyardı. Ülgen, şu anki konumları çok farklı görünüyor. Her iki tarafın da orada esneklik göstermesi gerekecek, dedi. Çipras, Türkiye yükseliyor. Jeopolitik açıdan kritik güce sahipler. Yunanistan'daki ana muhalefet partisi Syriza lideri Alexis Tsipras, Yunanistan'da hükümetin Ukrayna'ya ilişkin izlediği dış politikayı eleştirerek Yunanistan'ın tüm çabalarına rağmen yükselen değerin Türkiye olduğunu söyledi.
Girit'te yerel bir televizyon kanalında konuşan Çipras, Yunanistan'ın dış politika tercihlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çipras, Yunanistan hükümeti ve ülkedeki bazı çevrelerin Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın izole edildiğine ilişkin iddialarının geçerli olmadığını dile getirerek, Türkiye güçleniyor, jeopolitik açıdan kritik bir güç olarak ortaya çıkıyor. Önemli bir bölgesel güç diye konuştu. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Rusya karşıtı, Batı yanlısı bir politika izleme karşılığında Türkiye'nin Batı'nın gözünde yükselmemesi beklentisi içine girdiğine dikkat çeken Çipras, aksi oluyor, biz ortaya çıktıkça Türkiye yükseliyor ifadesini kullandı. Mariupol'deki sivil halkın Türkiye'nin desteğiyle kurtarılmasının hatırlatılması üzerine de Çipras, Mariupol'de yaşayan yaklaşık yüz kırk bin Yunan asıllı Ukrayna vatandaşına işaret etti ve bu insanları kurtarmak için fırsat yaratma veya verme imkanında başarılı olamadık dedi. Çipras, A B D'nin İsmet doğalgaz boru hattından desteğini çekmesine ilişkin olarak da burada görüyorum ki biz Batı'ya her şeyi veriyoruz ve Türkiye her şeyi alıyor. Yani sonuçta her açıdan kayıptayız değerlendirmesinde bulundu. Borrell, Azerbaycan'la Ermenistan arasında ilerleme sağlandı. Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı bir barış, istikrarlı ve güvenli bir Güney Kafkasya'ya ulaşmak için önemli çabalar ve ilerlemeler kaydedilmiştir. Bu mesaj, Twitter'da Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell tarafından paylaşıldı. Borrell, mevcut jeopolitik bağlamda çatışmaları diplomatik olarak çözmenin yollarını bulmak her zamankinden daha önemli, dedi. Öte yandan Ermenistan muhalefet bloğundan milletvekili Andranik Tevanyan, Brüksel'de yapılan müzakerelerin tamamen Azerbaycan gündemi çerçevesinde gerçekleştiğini belirtti. Tevanyan, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Avrupa Birliği Başkanı Charles Michel ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev arasında Brüksel'de dün gerçekleşen üçlü görüşme hakkında yorumda bulundu. Tevanyan, özellikle Azerbaycan'ın bir barış anlaşması imzalama talebini hatırlattı. Bu öneri ve Bakü'nün başlattığı beş ilke Brüksel'deki toplantıdan önce Azerbaycan tarafından dile getirildi. Tevanyan, Erivan tüm bunlara derhal onay verdi, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.